Kimseyi zor durumda bırakmak istemeyiz. Hani
Yok dedi, biraz fazla yakınsınız dedi.
ama gece inmiş olduk böylelikle.
Evet, gece nasıl bir yerde konakladık size biraz daha net göstereyim. Şöyle bir konum. Dolunay vardı. Şu karşı tepeler efsane güzel görünüyordu. Çok güzel bir manzarada konakladık. Ve inanılmaz derecede serindi. Yarın da burada sağanak yağmur beklentisi var. Ama biz Sagalassos'u gezip yola devam etme niyetindeyiz. Evet. Karavan demek her zaman 10 numara 5 yıldız yerlerde konaklamak demek değil. Bazen böyle yol kenarlarında da konaklayabiliyorsunuz. Benzin istasyonlarında konaklayabiliyorsunuz. Bir sitenin otoparkında da konaklayabiliyorsunuz. Bakalım Gülden ne yapıyor? Baskın basanındır. Geliyorum. Geliyorum.
Yakalandım.
Yakaladım. Next. Dur, çıkma. Hadi çık.
Evet, hazırız, toplandık.
Hazırız mıyız?
Camlar kapanacak sadece.
Tamam, ben dışarıdan camları kapatayım. Buyurun. Karavan camları nasıl kapanır?
Mutfaktan başla.
Önce Max'i oyalıyorsunuz. Sonra şunları büyük bir titizlikle açıp yavaşça aşağıya doğru indiriyorsunuz. İşte bu kadar.
Bu kadar değil tabii. <laughs> Sonra da içeriden şunları aralık modda kilitliyoruz. Ve buralar ses yapmasın diye bu tarafları da kapatıyoruz. Sonra da pişt diyoruz.
Sonra aynı işlemi diğer camlarla da tekrar ediyorsunuz.
Yalnız manzaramız acayip güzel gözüküyor. Kapalıyken de gözüküyor, açıkken de gözüküyor.
Evet, çok güzel görünüyor şurada.
Evet, tepeler, gökyüzü. Düt dedi.
Merhaba.
Sana da düt. <laughs> Ve akşam saatlerinde özellikle bunları içeriden dışarıdan kapatıyoruz. Çünkü sineklikler kapalı oluyor. <coughs> Eğer sineklikleri açıp kapatmaya kalkarsak içeri direkt sivriler ve minik böcekler giriyor. O yüzden dışarıdan yapıyoruz normalde de.
Evet. Şöyle kilitli mod aralık. Gördüğün gibi yolculuk halinde bu şekilde bu camları açık bırakabiliyoruz bu arada. Bunlarla ilgili hiç bahsetmemiştik galiba daha önce.
Evet, yazın bu şekilde.
Cam videosunda belki bahsetmişizdir ama bu şekilde buralardan da hava giriyor içeriye.
Tabii ufak bir bilgi vereyim. Kilitli modda da dahi olmuş olsa 130-140 yardır yardır lütfen gitmeyin. Hız sınırlarına lütfen riayet edin.
Tabi. Evet. Neyle olursa olsun trafik kurallarına uyarak giderseniz zaten hiçbir problem yaşamazsınız.
Tabii.
Biz hızlı gitmiyoruz karavanla. Zaten yavaş yavaş gezdiğimiz için etrafı, manzarayı izleye izleye maksimum maksimum 90'lara belki çıkıyoruz. O kadar yavaş gidiyoruz yani.
Yani genelde 70-80.
Evet.
O zaman hadi gidelim biraz antik kent gezelim biz.
Hadi gidelim.
Size gezdirmeyeceğiz bu sefer, söz.
Yok yok. Azıcık ucundan <laughs> gösteririz. 96'da ilk hali. 2005'te ayağa dikmeye başlamışlar sütunları.
Evet.
2006'da neredeyse tamamlanmış. 2010'da bu hale gelmiş.
Azdır. Halk sağlığı ve temizlik koşulları oldukça iyidir demiş. Al. Bekle. Orası o taş. Böyle taş yığınlarının arasında Medusa'ya dokunabiliyorsunuz.
Aa, buradan içerisi gözüküyor ama kamerayla yakalayamam.
Max'in metal merdivenlerle imtihanı.
Var.
Aferin kuzuma benim.
Aferin.
Aferin benim kuzuma. Aferin benim kuzuma.
Tedirgin oldu ama.
Evet, şimdi çok efsane bir yere geldik.
Evet. Buraya
Burayı size izletmeden maalesef bu videoyu şey yapamam yani, editleyemem. Burayı izleyeceksiniz abi. Yani ister ister sevin ister sevmeyin.
izleyeceksin.
Oradan.
Tatlım, ne düşünüyorsun?
Çok güzel. <clears throat> Heykeller falan. Bir bu taraf boş ama öbür taraftaki heykele dikkat ettin mi geçerken?
Evet.
Heykeller falan, üstteki oymaların sağlamlığı çok güzel gözüküyor.
Çok harika görünüyor ya.
Daha önce birçok antik kentte böyle meşhur çeşmeler vardı ama burası akan. Böyle özel,
Akan bir meşhur çeşme.
güzelleştirilmiş ve tamamlanmış haliyle görebildiğimiz ilk çeşme sanırım, değil mi?
Evet.
Tamam, süper. Suyun berraklığına bakar mısın?
Evet. Sen elini bir sokmayı denesene.
Buz.
Buz gibi hem de.
Ama acayip berrak su.
Evet.
Yalnız
Evet tatlım. 2 saattir yürüyoruz.
evet, paslanmışız.
Paslanmışız diyor, duymadıysanız ben söyleyeyim.
Aylardır antik kent gezmeye gezmeye canım çıktı 2 saatte ya. Ah, buradan bir yıkıntı var. Geçiş var gibi gözüküyor. Ama üstten yol devam ediyor tepesine kadar.
Tepeye çıkalım. Evet tatlım. <laughs> Buyurun manzaraya.
Gün yorgunluğun bedeli. <laughs>
Amfiteyatro. Devasa görünüyor ya.
Evet, bayağı büyük.
Ve şuraya susayan bir Max bırakalım.
Susamış geldi, su şişesini dürtüyor burnuyla.
<laughs> Ay, spam benim.
Yetti mi? Yetmedi mi? Dur. Dur. Hah. Helal.
Helal helal, yavaş iç.
Helal. Dur şöyle de ıslatalım birazcık burnunu. Tamam. Yeter o kadar. Ay çok hızlı işte.
Ah!
Boğazına kaçtı.
Evet kuzum.
Max'cim otur dinlen. Aferin. Çok hızlı da dinledin. Çok şaşkınım. <laughs> Otur dediğim an oturdun.
Evet, antik kent gezimiz bitti. Şimdi konakladığımız noktaya geri döneceğiz. Değil mi Gülden Hanım? Ondan sonra dinlenme ve kapanış.
Kapanış. <laughs>
O zaman hadi çıkalım.
Hadi gidelim.
Halbuki şurada konaklasak şu manzarada.
Manzarada konaklasak güzel olur ama çok yol üstü. Yani dışarı çıkacak alanımız yok.
Orada da köpekler var.
Antik kent manzarasının güzelliğine bakar mısınız ya? Nasıl güzel bir tepeye kurulmuşlar. Evet, yolu şu şartlar için bile zahmetli bence. Çünkü çok tırmanış var.
Evet.
Çok viraj var. O zaman kim bilir nasıl gelip gidiyorlardı buraya.
Evet, biraz önce onu söyledim ben Gülden'e. Tamam, hani şu anda bu yol var ama bu yol açılmış bir yol neticede.
Tabii.
O dönemde insanlar ulaşımı nasıl sağlıyorlar acaba? Şurada da kalabiliriz. Ama evet.
Yok, çok dar orası aşkım be. Yani şu tepeler, bayağı tepeleri aşıp aşıp geliyorlarmış, gidiyorlarmış herhalde.
Evet.
Ya da çok fazla gitmiyorlarmış bir yerlere.
Ya da
Hani belli zamanlarda belki gidiyorlardı ama.
ama konum olarak çok güzel yer. Aa, kimse gelmemiş karavan parkımıza.
Evet. Oo, bizim yerimiz boş. Dün akşam kaldığımız yeri göstereceğim. Şimdi biraz daha yaklaşalım. Hemen.
Tabelanın arkası.
Evet, şuradaki viraj tabelasının hemen yanında kaldık dün gece. Bu akşam da şimdi zaten hava kararmaya başladı.
Evet.
O yüzden burada yine dinleneceğiz. Yemeğimizi hazırlayacağız. Serinliğin keyfini çıkartacağız. Çünkü artık güneş tepenin arkasından battı ve inanılmaz güzel bir serinlik oluyor.
Arkadan araba gelmedi. Ben yine düştüm ya.
Sen yerlerdesin aşkım. Şu Tolga'nın bebeği. <laughs> Ay alamadım. Şöyle sürekli düşüyor. Yapışkanı da tutuyor aslında. Ama sıcak yüzünden sanırım sürekli bir düşüşte. Şimdi ben aşağı ineyim, o tekerlek hizasını ayarlayabilmen açısından.
Biraz şu tarafa vereceğim.
Tamam.
Evet, gece de buradayız. Manzaraya doyamadık. Değil mi Max? Max uzun zaman sonra antik kentlerde yürümeyi birazcık yorulmuş olarak karşıladı.
Bakayım, ben hemen geliyorum.
Tamam. Merakla Tolga'yı takip ediyoruz. Max o kadar sıcak değil. Niye nefes nefesesin acaba? Tolga kendi kendine konuşuyordu. Tüh, yakalayamadım. Evet, yerimize yerleştik. Biraz daha önümüzde alan oluşturduk. Dün akşam yerleştiğimizde şurası fazla yakındaydı da.
Evet.
Şurada dışarıda durma gibi bir şansımız yoktu.
Şimdi biraz daha ferah bir.
Ama ne yaptık? Çöplerimizi atmayı unuttuk.
Evet, çöplerimizi çöp kutusuna atmayı unuttuk.
Antik kentin girişinde çöp kutuları vardı. Burada yok maalesef.
Evet.
O yüzden orada atacaktık ama unuttuk. <laughs>
Şimdi bunları şehir merkezine kadar taşıyacağız.
Yanımıza taşıyacağız. O yüzden öne geçiyor onlar. Arkadaki çöp kutusu dolunca arkadaş oraya.
Evet, bunlar öne.
Yedek içme suları ön tarafa.
Evet, bunlar da burada oluyor. Yedek içme suları bunlar yedek. Bizim asıl su depomuz koltuğun altında içme suyumuz. Ama bunları onun azalma ihtimaline karşı ve ne kadar nerede konaklayacağımız belli olmadığı için yedek olarak aldık.
Evet, bir de onu sonra gösteririz.
Hı.
Ya da onu o zaman şey yaparız. Şarj bitmek üzere de o yüzden.
Anladım. Şarj yeni kırmızıya dönmüştür ama.
O zaman şöyle yapayım, hemen göstereyim orayı da.
Göster.
Şöyle bizim içme suyumuz bu otomatik damacana pompaları var ya, hepimizin evlerde kullandığı. Herkes kullanmıyor gerçi de. <laughs> Yani otomatik şarjla çalışan pilli pompalar.
Bazıları kullanıyor.
İşte basıyorsun, atıyor direkt, şey gibi, arıtma gibi bir durum söz konusu. Yastıkları çekiyorum da bir yanda, o yüzden böyle ileri geri yapıyorum.
Arıtma kapasitesi.
Şimdi biz önceden, hemen döndüreyim, şöyle şişelerle sularımızı alıp sonra o şişeyi içeride koyacak sürekli yer arıyorduk.
Evet.
Bir yıl kadar böyle kullandık aslında bunu. <coughs> Sonra Tolga'nın aklına geldi bu durum. Orayı delelim, oraya şarjlı pompayı koyalım. Sonra da hemen şuraya da atayım. Sonra da o su depomuzu, yani içme su bidonumuzu şöyle kaldırırsam gördüğünüz gibi şuraya koyduk.
Evet.
20 litrelik bidon. Suları alınca hemen buradan kapağı açıyoruz. İçine dolduruyoruz. Bu daha çok kalkıyor normalde de ben şimdi tembellik ettim. Minderleri çekmedim.
Evet.
Şu da o hort şeyin
Damacana kafasının hortumu.
Evet, bu şeyin <laughs> hortumu.
Evet.
O hortum kısa geldiği için onun yerine gıdaya uygun bir hortum bulduk. Uygun çapta. Oraya koyduk. Şimdi suyu bir kere oraya dolduruyoruz. Sonra el altında hiç şişe bir şey kalmıyor.
Evet.
Bu arada o bidon aşağıda olduğu için ne zaman biteceğini bilemiyoruz tabii. Göremiyoruz ne kadar kaldığını. O yüzden yedek suyla geziyoruz.
Evet. Yedek suyla geziyoruz o yüzden.
Şimdi
Şöyle kitaplığımızı da gösterelim.
evet, bunlar son alınan kitaplar. Bunlar değişiyorlar. Okuduklarımız gidiyor. Yerine yenileri geliyor.
Yerlerine yenileri geliyor.
Camları da açayım. Bir serinliği iyice içeriye çökertelim. <laughs>
Evet.
Çünkü güneş batınca acayip güzel bir serinlik oluyor burada. Sonra kapatırız tekrar.
Yatağımızın üstü de çok güzel görünüyor.
Bak, yolculuk yatağı.
Evet, çünkü buradaki fazla minderleri oraya atıyoruz.
Minderler, makrome için boncuklar, malzemeler.
Malzemeler hepsi orada.
Alışverişi biraz fazla yaptığımız için
Evet. Şu yoğunluğun %80'i sebze, orada çok az var ama abur cubur ağırlıkta maalesef.
sebzeler. Abur cuburlar, sebzeler, tepside onlar orada duruyor. Yolda ses yapmasın diye ve masamız ağır olduğu için masayı çıkartıp buraya koyuyoruz. Ki yolculukta tıngır mıngır seslere maruz kalmayalım.
Karavanımız çok geniş görünüyor. Zaten çok geniş de.
Ne?
Çok geniş gözüküyor.
Geniş zaten.
Ben de onu söyledim işte.
<laughs>
Aynı şeyi ben de söyledim. Geniş zaten diye.
Duyamadım ben de, o yüzden ilave ettim. Bu ıslak mendilin kapağı yine açık kalmış.
Çünkü benim işim daha bitmemişti.
<laughs> Ne zaman bitecekti acaba?
Bilemiyorum.
Sizin evde de erkekler böyle mi? Çekmeceleri, kapakları açınca açık mı bırakıyorlar? <laughs> Ne kapağı olursa olsun. Mutfak çekmecesi olur, dolap kapağı olur, işte ıslak mendil kapağı olur.
Hayatta. Hayatta. Hiç. Hayatta bırak.
Açılabiliyorlar onlar ama kapanamıyorlar.
Gel Max. Gel yanıma. Aferin.
Destek mi?
Evet tabii ki. Bak.
Heyecan yaptım. Yavaş, ne yapıyorsun? Orayı ezdin. Gidiyor.
Gitmiyor. Orası zaten geçen gün su düştü üzerine.
Yamuk ama. Öyle yamuk mu duruyor? Öyle yamuk mu duruyor? <laughs> Evet, yemek yiyelim artık hadi. Acıktık.
Hadi yiyelim.
Çok gezdik, çok enerji harcadık, acıktık.
Evet. O zaman bay bay diyeceğiz mi?
Şimdilik. Şimdilik mi? Yoksa bay bay diyelim ya.
Bilmiyorum.
Yarın hareket ederiz yani sabah bir daha bu.
Evet. Peki bay bayı yeni logomuzun yanında diyelim mi?
Aa evet, büyük logomuzu gösterelim.
Hadi.
Geçen videoda küçüğü gözüktü kısmen. Hadi o zaman ben çıktım.
Çık.
Gelin.
Gülden Hanım. Ben hazırım.
Hazır mısın?
Tın tın. Tın tın.
Evet, yeni logomuz.
Logomuz artık parıl parıl, canlı canlı, alevli malevli. <laughs> Yapalım dedi.
Evet.
Böyle güzel oldu bence.
Alev deseni. Çok hoş oldu.
Daha canlı gözüküyor en azından. Değil mi? Hadi veda edecektik.
Evet.
Sen de gel.
Ben de geleyim. Ben nasıl geleyim? Kamerayı nasıl yapayım? Dur, ayarlayacağım şimdi.
Tamam.
Tamam.
Max buraya gel. Gel.
Evet. Böyle güzel bir manzarada konakladık. Sagalassos Antik Kenti'ni gezdik. Çok kısa bir bölümünü size aktardık. Ondan sonra tekrar akşam saati olduğu için bu saatte yola devam etmek istemedik. Çünkü önümüzde çok fazla konak noktası yok. Gündüz saatlerinde yola çıkıp görerek yer bakmamız lazım.
Evet, yeni noktaları genelde öyle belirliyoruz. Çünkü öyle alelacele olmaktansa burası bildiğimiz yer. Dün akşam konakladık. Gayet sessiz, sakin, serin bir yer. <laughs> O yüzden bildiğimiz yerden şaşmıyoruz.
Aynen öyle.
Yarın yeni noktalara bakarız. O yüzden
Ve şu manzaraya karşı gece sohbet etmek de çok keyifliydi.
evet.
O yüzden bu manzarayı bırakmak istemedik. Bir gece daha burada konaklayacağız. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Evet, videomuzu izlediğiniz için,
Bizimle beraber gezdiğiniz için
bize vakit ayırdığınız için,
teşekkür ederiz. O zaman yeni videolarda
yeni maceralarda hoşça kalın.
görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba canım.
Merhaba canım.
Video bitmişti.
Evet, videomuz bitmişti halbuki.
Ay geçemedim. Bir dakika.
Ama saat 22:37, yaklaşık bir yarım saat önce falan jandarma geldi yanımıza.
Ne yapıyorsunuz siz burada dedi.
Ne yapıyorsunuz dedi.
<laughs>
Kolay gelsin gençler dedi. Dedik teşekkür ederiz. Antik kente biraz fazla mı yakınsınız dedi.
Bir saniye.
Dedik yakın değiliz aslında. Yok yok dedi, biraz fazla yakınsınız dedi.
<laughs> Evet, antik kentten zaten videoda da bahsetmiştik işte. Bir 600-700 metre kadar geride yol üzerindeki bir cep gibi olan yerdeydik.
Evet. Buraya baktık. Genç çocuklar önerdi ama burası çok uygun bir konak noktası değil.
Evet.
O yüzden jandarmanın önerdiği yere hareket edeceğiz.
Jandarma sağ olsun bize dedi ki siz burada çok ıssızda kalmışsınız dedi. Olmaz burada dedi.
<laughs>
Max'i gece çişi için gezdiriyorduk. Muhtemelen ışıklarımızı görüp yanımıza <laughs> geldiler.
Aynen.
Issız burası. Aşağıda daha rahat kalabileceğiniz yer var dedi. Şimdi onların yönlendirdiği yere geldik.
Evet. Şimdi şu bölgede
Yani düz bir alan da varmış şöyle. Hiçbir şey gözükmeyecek tabii karanlıkta.
Şöyle dursak.
Bence çok içeri girme.
Evet. Kafi.
Evet.
Hemen arabayı da bir stop edeyim.
Çat.
Evet. Evet. Yani mevzu öyle. Gece jandarma konaklamayın burada dedi bize.
Biz de çok uslu çocuklar olarak <laughs> tabii ki dedik.
Evet.
Ya kimseyi zor durumda bırakmak istemeyiz. Hani burada kesinlikle kalamazsınız gibi bir şey söylemedi ama uygun değil dedi.
Tabii. Ya uygun değil dedi.
Biz de hiç ısrar.
Dedim tamam, problem yok. Biz de ısrar etmedik.
Evet. Zaten sabah hareket edecektik. Yukarıdan aşağıya, yani gece akşam karanlığında inmeyelim yemekten sonra diye orada kalmaya karar vermiştik. Ama gece inmiş olduk böylelikle.
Evet.
Serin serin bir yolculukla videonun ek bir bölümüne ilave etmiş olduk.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.